Hmm. Hmm.
Ormana gitmek için hazır mıyız? Düt düt.
Düt düt. Teşekkür ederiz düt düt.
Ha?
Giderken bir şey mi söyledi?
Düt demiştir herhalde.
Bana wow dedi gibi gelmişti.
<laughs> Çok komiksin.
Aa. Ha? Ha? Miyavladı. Kurbağa miyavladı.
Beni kandırma Minky. Kurbağalar miyavlamaz.
Bak şimdi iyi izle. Kurbağacık bize merhaba der misin?
<laughs>
Bugün bende bir terslik mi var acaba? Eyvah! Kocaman bir aslan.
Cik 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 cik.
Ya ama bu haksızlık. Bana yine inanmayacaklar. Dur, sakın bir yere gitme. Kuş gibi cik cik öten bir aslan gördüm diyorum size.
Aa.
Gülmesenize. Ya gitmiş. Ha? Aa. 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 Bu ormanda garip bir şeyler oluyor. Bana inanmak zorundasınız. İnekler köpek gibi, keçiler hindi gibi sesler çıkarıyor.
Sen bugün iyi değilsin galiba. Neden biz bir gariplik göremiyoruz?
Merhaba.
Hı? Hı? Kaçın! Kaçın!
Aa! Sana inanmadığım için özür dilerim. Peki şimdi ne yapacağız?
E o zaman mısır patlatalım.
Onları böyle mi bırakacağız? Onlara yardım etmeliyiz.
Ya nasıl yapacağız? Bence mısır patlatalım. Hmm.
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 Hı?
Hı?
Hı.
Bu harika bir fikir Kukuli.
Aa. Hı hı.
Hadi dostlarımıza seslerini geri verelim. Kedi dediğin hiç be der mi? Bak böyle yapacaksın.
Hı. Hı.
Hmm. Miau.
Oley!
Dedi dedi.
Yaşasın!
Aferin kedicik.
Hadi kedicik, tüm arkadaşlarını buraya çağır.
Miau.
Karga gak gak, leylek lak lak, ördek vak vak der. Köpek hav hav, kedi miyav, tavuk gıdaklar. Peki peki zürafa ne der?
Bir sessiz olun yeter.
Arı vız vız, yılan tıs tıs, kuzular meler. Aslan kükrer, eşek anırır, dana bağırır. Peki peki kaplumbağa ne der?
Bir sessiz olun yeter.
Hindi gülü gülü serçe cik cik kırlangıç öter. Atlar kişler keçiler beyler inek mömö der. Peki peki hipopotam ne der?
Kafam şişti yeter.
Hı? Hı?
Başardık. Hayvan dostlarımıza seslerini geri verdik. İşte bu.
Oley! Yaşasın!
Harika. Ha?
Şaka! <laughs>
<laughs> Bir an çok korktum. <laughs>
Aa.
Aa.
Hmm.
Tinky.
Bağırma ya, ne oldu?
Canım çok sıkıldı.
Hmm.
Ne yapsak?
Hmm. Oyun mu oynasak?
Hava çok sıcak.
Çiçek ekecektik.
Hava çok.
Biliyorum, biliyorum. Hava çok sıcak. Başka bir şey bulmalıyız. Hı? Hmm.
Aa.
Yok. Düşünmek için de hava çok sıcak.
Hmm.
<laughs> Selam çocuklar. Güneşin başınıza geçmesi için ne güzel bir gün değil mi?
Toriki canımız çok sıkılıyor.
Ne uğraşacağım?
Uğraşma bizimle.
Güneşte kalmış balon gibi olmuşsunuz zaten. <laughs>
Hava çok sıcak.
Benim gibi karlı dağlara gidemeyeceğinize göre gidin bari buzdolabından bir bardak soğuk su için.
Aa.
Ay dağlar ne soğuktu, ne soğuktu.
Aa.
Çok üşüdüm.
Neredeydin? Neredeydin?
Dağdaydım.
Ne yapıyordun orada?
Genel olarak çobanlık yaptım ama bol bol da oynadım.
Ha?
Durun uzun uzun anlatayım.
Ha?
Sonra ayı aldı beni kucağına, eve kadar getirdi. Eve getirince ne oldu biliyor musunuz?
Sen dağda değildin bir kere.
Bütün hafta bize geldin oynamaya.
Tatile gitseydin bilirdik.
Hem de bir ayı taşısan kesin bilirdik.
İnanmazsanız inanmayın. Siz burada sıcakta pişerken ben kutuplara gideyim bari.
Hmm.
Dağa gitse bilirdik değil mi?
Doğru olamaz ki.
Rüyasını mı anlatıyordu acaba? Hı?
Biraz aklımız karışık Kukuli. Müziğini sonra dinlesek.
Toriki bize çok tuhaf şeyler dedi.
Saçma olaylar anlattı.
Hiç olmayacak şeyler söyledi.
Neymiş efendim? Dağlara çıkmış da.
Yok efendim, keçiler kaçmış da.
Ne? Sen de mi gittin?
Hı? Hı? İkisi de aynı rüyayı görmüş olamaz değil mi?
Ee, işte kitap okuyor. Aa!
Ne oluyor? Bana da anlat.
Toriki tüm o bahsettiği yerlere okuyarak gidiyormuş.
Yok artık.
Aa, orada mıydınız? Buzdolabının yolunu bulamadınız mı? <laughs> Nasıl üşümüşüm.
Üşüdün mü?
Sorma ya. Öykü bayağı karlı bir yerde geçiyor.
Hmm. Ha?
Seni yanlış anlamışız Toriki. Affet bizi.
E bize de bir daha sıkılmak yok öyleyse. Her yeri gezebiliriz.
Ya da istediğimiz herkes olabiliriz.
Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku. İnternetten ya da elden fark etmez, yeter ki oku. Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku. İnternetten ya da elden fark etmez, yeter ki oku. Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku.
Kitap okumayı çok istiyorsan ama bir türlü okuyamıyorsan sana çok güzel bir taktik vereceğim. Tam süper olacak uygularsan. Hep kitap olsun elinin altında, tabletinde, çantanda, masanda. Bir dolu boş vaktin olur gün içinde. Al eline, dal içine, oku az da olsa.
Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Günde en az on beş dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az on beş dakika kitap oku, kitap oku.
Düt düt. Merhaba çocuklar. Sıkılmadınız mı? Hadi gezelim.
Ay bu soğuk havada gezilir mi ya?
Ben Avustralya'daydım. Oraya gelmem bayağı uzun sürer.
Ben taş devrinde yaşıyorum. Henüz arabalar icat edilmedi. <laughs>
Oo.
<laughs>